Merhaba çocuklar. Yeni bir harfimize başlıyoruz. Harfimizin adı U. U. U harfi uçurtma derken, uç uç böceği derken en başta çıkıyor. U harfi nasıl yazılır? Ona bakalım. 3 aralıktan ikisini dolduruyor U harfi. Beraber defterimize yazalım. U. U. Büyük U böyle yazılırken küçük U 3 aralıktan ortadakine yazılır. Ve büyük U'ya çok benzer. U. U. Şimdi sizler de aklınızdan içinde U harfi geçen kelimeleri düşünün. Beraber U harfi ile ilgili hece oluşturup yazalım. Mesela ul yazalım. Ul. Ul derken ağzımdan ilk önce U çıkıyor. Sonra da L harfi. Ul. Lu yazalım. Lu derken ağzımdan ilk önce L, sonra da U harfi çıkıyor. Uk yazalım. Uk. Uk. Ku yazalım. Ku. Un yazalım bir de beraber. Un. Un. Nu yazalım. Nu. Um yazalım. Um. Mu. Mu derken ağzımdan ilk önce M harfi, sonra da U çıkıyor. M. Birlikte kum yazalım. Kum. Kum derken ağzımdan ilk önce K harfi çıkıyor. Sonra U, sonra da M. Kum. Kum. Kim yazalım. Kim. Kul yazalım. Kul. Kul. Mum yazalım. Mum. Mum.